Çiğli havada hasat edilen limonlar depoda çürüdü.
Sabah erken çiğli havada limon hasatı yapılmaz. Limon çiğ kalktıktan sonra yapılır ve yağmurlu havada yapılmaz. Ve çiğde ve yağmurlu havada depoya konan limonların da çoğu çürüdü. Hem limon az girdi, depoya konan limonların da %50-60'ı çürüdüğü için limon fiyatları birdenbire yükseldi.
Adana'da 150 bin dönüm alanda limon üretimi yapılıyor. Mayer cinsi limonlar 2023 yılı Eylül ayında hasadı başladı ve 600 bin tona yakın rekolte elde edildi.
Toptan halde limonun satışı boyuna göre, kalitesine göre değişmekte. En baş fiyat 50-55 lira, onun altında 30 liraya, 25 liraya ikinci kalite limonlar var. Bu gördüğümüz limonlar soğuk hava depolarından hale gelen limonlar.
İlk hasatta kilosu 4-5 liraya satılan limonlar talep düşünce 30 kuruşa kadar geriledi. Mayer cinsi limona talep gelmeyince ürünlerini satamayan çiftçiler limon ağaçlarını söktü. Kimi üretici motorlu testereyle ağaçlarını keserken kimi üretici de kepçeyle söktü.
Limonun fiyatı 30 kuruşa kadar düştü. Ondan sonra limon hiç para etmeyince çöpe gitti, drenaj kanallarına falan gitti, yer altına gömüldü. Ve çiftçimiz 2023 yılında limondan umduğunu bulamadı.
Soğuk hava depolarına gönderilen dikenli limonun %50-60'ı çürüdüğü için şu anda halde kilogram fiyatı 50 liradan, market ve pazarlarda ise 70-80 liradan satılıyor.
Şu an 2 ay sürede limon fiyatları biraz daha artacak ve hasat başladığında da limon fiyatları kendiliğinden piyasa şartlarına uyacaktır. Ve piyasaya limon az girdi, depolar limonların çoğu çürüdü. Çürüyen limonlar ayıklanınca çiftçimiz geçen yıl %60-70 depodaki limondan zarar.
Bir süre daha yüksek seyredecek fiyatların 1,5 ay sonra düşmesi bekleniyor.